Namaste. Herkese İzmir'den muhteşem bir bahar gününden, muhteşem bir cumartesiden sevgiler, saygılar. Umarım herkes çok iyidir. Canım arkadaşlarım, uzun süre oldu video çekmeyeli. Ee, artık dedim ki zamanı geldi, Senal bir video çek, arkadaşlarınla buluş, seni özleyenler var. <laughs> Ben de hepinizi çok özledim. Ee, daha sık video istiyorsunuz haklı olarak. İnşallah daha sık videolar çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Benim ee, farklı bir işim olduğu için çok fazla vakit ayıramıyorum. Son dönemde gerçi evdeydim rahatsızlıklarımdan ötürü ama yine de kendime, şahsıma ait işlerim var. O yüzden de çok fazla yoğunlaşamıyorum YouTube kanalına. Ama artık düşündüm ve profesyonel bir şekilde e, sizlerle buluşmaya karar verdim. Bunun için bir altyapı oluşturduk. E, editörüm olacak ve e, sitemi düzenleyecek, bana bu konularda yardım edecek e, bir e, sosyal medya danışmanım olacak. E, İnşallah daha güzel şeylerle karşı karşıya geleceğiz. Biliyorsunuz ben şehir şehir gezdiğim için işimle ilgili e, oralardan da videolar yapmak istiyorum. Hayatımız sadece ritüellerden ibaret olsun istemiyorum arkadaşlar. Ben baştan beri söylüyorum ama e, arkadaşlarım çok fazla talep ettikleri için de böyle e, ritüellerden gittik bugüne kadar. E, kitap paylaşımlarımız olacak. Onun dışında metafizik, bilinçaltı, e, psikoloji, felsefe, bildiğim tüm konulardan videolar yapacağım. Gittiğim şehirlerden size videolar yapacağım. Oranın geleneksel yiyeceklerinden, içeceklerinden ya da yaşam tarzlarından bahsedeceğim. Daha konsept bir e, kanalım olsun istiyorum açıkçası. Tamam, hani sizlerin e, istediğiniz doğrultuda da ara ara videolar yapacağım ama e, birazcık daha e, kendime özel olsun istiyorum. E, bunun dışında <laughs> Tuğçe Işınsu, e, Işınsu. Tuğçe Işınsu'nun tılsımlı kitabı gibi benim de e, tılsımlı bilekliklerim var biliyorsunuz. E, sık sık soruyorsunuz. Bunlarla ilgili e, fiyatları çok uygun bir şekilde isteyen olursa e, onların isimlerine uyumlama yapıp adreslerine göndereceğim. Küçük bir ücreti var. E, herkes alsın diye. Çünkü çok fazla soruyorsunuz. Eğer talep eden olursa bana ulaşabilir arkadaşlar. Ee, Instagram adresimi bir süreliğine değiştirmek durumunda kaldım. Çünkü fotoğraflarım çalındı. Saçma sapan <laughs> sitelere konuldu. Arkadaşlık sitelerine öyle söyleyeyim. Ee, gereken yerlere şikayetler yapıldı. Ama Instagram adresimi yine eski adres olarak düzelteceğim. Buraya da yazacağım. Linkten ulaşabilirsiniz. Onun dışında Facebook kullanmıyorum. Var ama e, aktif bir şekilde kullanmıyorum.
Onun dışında görüşmeyeli umarım herkes çok iyidir. E, tılsımlı bilekliklerden isteyen olursa Instagram'dan, e, Messenger'dan ya da e, mail adresiyle bana ulaşabilir arkadaşlarım. Ee, dediğim gibi çok cüzi bir fiyat. Ben zaten uyumlama için çok küçük e, alma verme döngüsü adına küçük bir fiyat ekleyeceğim. Onun dışında sadece aldığım fiyattan adresinize yollayacağım. Gerçekten de enerjimizi yükseltecek çok güzel pembe ve kırmızı e, aşk ve sevgi enerjimizi yükselten e, bileklikler. Bu arada hani küpemle çok fazla uğraşan arkadaşlarım var ya. Bakın burada da boss yazıyor. Acaba ne mesajı veriyoruz değil mi? Bir düşünelim bakalım. Arkadaşlar yapmayın böyle şeyler ya. Biliyorum benim genelde takipçilerim yapmıyor ama e, hiç böyle e, alakam olmayan insanlar küpeyle ilgili, onunla ilgili, bununla ilgili yorumlar, e, saçma sapan şeyler yazarak canımı sıkmaya çalışıyorlar. E, sorun değil. E, onlar da olacaklar ama her şeyin altında bir şey aramayın arkadaşlar. Yani öylesine takılmış, öylesine kullanılmış nesneler de olabiliyor hayatımızda. Evet, ritüelimize geçelim mi yavaş yavaş? Bundan sonra umarım sayfam düzenlendikten sonra, kanalım düzenlendikten sonra daha sık videolar yapacağım. Haftada bire çıkartmayı düşünüyorum videolarımı. Şu anda ayda bir gibi olmuş. İstatistikler ilk başlarda yüzde doksan sekiz bayan takipçi, yüzde, bayan değil kadın takipçi, yüzde iki erkek takipçi gösteriyordu. Şu anda yüzde seksen kadın, yüzde yirmi erkek takipçiyle kanalımız devam ediyor arkadaşlar. Onun dışında da e, Azerbaycan, Hollanda, İsviçre'den, Rusya'dan e, izleyen arkadaşlarım varmış. Yüzdeye bakılırsak en çok Azerbaycan ve e, Rusya'dan izleniyorum. İsviçre ve Hollanda'ya da buradan sevgilerimi yolluyorum. Tüm ülkelere kalbimden sevgilerimi yolluyorum. E, iyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz diyorum. E, canım arkadaşlarım, onun dışında dediğim gibi bilgilendirmelerimizi yapıyoruz. Ve İzmir bugün muhteşem, o kadar güzel bir enerji var ki Satürn günü. Satürn'e kötü e, gezegen muamelesi yapılıyor ama ben çok seviyorum. Evet, güçlü bir enerjisi var, dönüştüren bir enerjisi var ama enerjileri düzgün kullanırsak da gerçekten bizim için faydalı işlerle, e, başarılarla donanırız diyorum. Arkadaşlar ritüelimiz e, aslında adım atmayanlar için, hani küsmüşsünüzdür, size adım atmıyordur, inatçıdır ya da e, çok hoşlanıyorsunuz ama bir türlü adım atmıyor, beklediğiniz şeyi yapmıyor. Onlar için bir ritüel hazırladım.
E, zamanında eğitim aldığım hocalarımın bir tanesi yapmış. E, aslında tam olarak aynısı değil, birazcık değiştirerek ben de katkı sağlayarak kendimce bir ritüel hazırladım. E, adı Bana Adım At. Ritüelimizin adı. Bunun için herhangi bir gün e, aslında gözetmiyoruz. Yine her zaman ne diyorum, ay günü olan pazartesi günü enerjiler yoğun, işlerimizin çabuk olmasını istiyorsak. E, çarşamba Merkür günü, artık Merkür düzeldiğine göre Merkür gününden faydalanabiliriz. Perşembe Jüpiter, Cuma Venüs günü, dört gün. Salı ve cumartesi günleri birazcık dikkatli olmak gerekiyor. Eril enerjinin fazla olduğu günler. E, o yüzden de pazartesi, çarşamba, perşembe ve cuma günlerinden herhangi bir günde saatte gözetmeyebilirsiniz ama akşam saatleri uygundur. Ee, ben burada ritüellerimde bugün sayı sekanslarını kullanacağım arkadaşlar. Ritüellerimde çoğunlukla sizlere zaten bazı bilgileri aktarıyorum. Bunlar renkler, renklerin enerjileri, sayıların enerjileri, günlerin enerjileri, gezegenlerin enerjileri diye kategorileştirip sizlere bunları basit bir dille anlatmaya çalışıyorum. Ritüellerinizde ve kendi doğal hayatınızda kullanmanız sizin faydanıza olacak diye bu konularda da bilgilendiriyorum. Şimdi ritüelimize geçebiliriz. E, ritüelimiz için gerekli malzememiz pembe, mor ya da kırmızı bir keçeli kalem. Bir A dört kağıdı her zamanki gibi. Şöyle göstereyim. Ekran resmi alabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde. Sayı sekansları var. Tersten okuyorsunuz ama önemli değil. beş yüz kırk sekiz ve yedi yüz yetmiş yedi. Bu sayı sekanslarının e, enerjileri çok yüksek. E, okurken beş, dört, sekiz aktive ediyorum. Okurken yedi, yedi, yedi. Onar kere okuyarak e, sayı sekanslarımızı aktive edebiliriz. A dört kağıdımızı aldık. Mor, kırmızı ya da pembe kalemimizi, keçeli kalemimizi de aldık. Üste beş yüz kırk sekizi yazdık. Altına seni seviyorum, sen de beni seviyorsun yazıyorsunuz. Sonra yedi, yedi, yedi. Ve buraya ismini yazıyorsunuz sevgilinizin. İsmini atıyorum Ayşe. Buraya da kendi isminizi yedi kere, yedi kere, yedi kere. Buraya da bana bir adım at yazıyorsunuz. Adım atmasını istiyorsunuz ya, bunu başka bir şey için de yapabilirsiniz. Bana aşık ol için de yapabilirsiniz örneğin. Ama adım atması için genelde çok işe yarıyor. İki tane arkadaşım yaptı. Geçen hafta inanılmaz sonuçlar aldık arkadaşlar. Hiç adım atmayan, inatçı keçi gibi inatçı olan insanlar adım attılar. Ee, bana adım at yazıyoruz yanına. Onu da yedi kere yazıyoruz. Sonra bu kağıdı ikiye katlayıp beş yüz kırk sekiz yedi yüz yetmiş yedi yazıyorsunuz. Sonra dörde katlıyoruz. beş yüz kırk sekiz yedi yüz yetmiş yedi yine yazıyoruz. Sonra Katlıyoruz, katlıyoruz, katlıyoruz. Bu yedi kere katlanıyor ve her katladığımız noktaya da beş yüz kırk sekiz yedi yüz yetmiş yedi yazıyoruz. En sonunda şu şekle geliyor arkadaşlar. Şu şekle geliyor ve bunu bağlıyoruz. Bu şekilde. Ee, ip olarak eğer kız e, arkadaşınız için yapıyorsanız pembe kırmızı seçebilirsiniz. Erkek arkadaşınız için yapıyorsanız ipiniz mavi olsun. Bağladıktan sonra üzerinizde taşıyorsunuz. yedi gün süresi var. E, yedi gün içinde de muhtemelen dönüş sağlıyorsunuz. Her şeyden önce arkadaşlar e, ben her zaman söylüyorum. Eğer siz karşı tarafın e, yedi gün sonra ne yapacağız diye <laughs> soracaksınız muhtemelen. Olsa da olmasa da yakın. Eğer olmayacaksa e, yakıp küllerini lavabodan aşağı e, akıtın. Eğer tekrarlamak istiyorsanız yine e, bir hafta ara verdikten sonra tekrarlayabilirsiniz. Ben her zaman diyorum ki arkadaşlar e, ritüel yapıyoruz ama eğer bizim enerjimiz de değilse karşı taraf, inanın e, olmuyor. Yani burada şey e, olmuyorsa niye ritüel yapıyoruz? Aslında aynı enerjide olup bir türlü bir araya gelemeyen insanların enerjilerini birleştirerek kavuşmalarını sağlıyoruz. Çok basit. Hani e, burada e, zorlama iş olmuyor. Eğer sizi seviyorsa, gerçekten değer veriyorsa, aynı frekanstaysanız zaten olacak. Ben hepinizi çok seviyorum canım arkadaşlarım. <laughs> Bu arada bir eleştiri geldi. Ee, e, diye çok fazla söylüyormuşum. Lütfen e, kusura bakmayın. Kelimeleri seçerek konuşmak durumunda olunca insan birazcık herhalde vakit kazanmak istiyor onunla ilgili. Onun dışında e, söyleyeceklerimin hepsini söyledim. Bu ritüel çok güzel bir ritüel. Ritüelimiz için çok fazla malzeme gerekmiyor. Umarım herkes e, adım atması istediği kişiden adım attı.